Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemde Empoli'nin form durumu oldukça iyi görünüyor. Özellikle ev sahibi olduğu maçlarda gayet başarılı sonuçlara imza attığını, son beş maçta sadece bir kez yenildiğini görebiliyoruz. Empoli özellikle gol yönünde istatistikleriyle dikkat çekiyor, diğer yanda Catanzaro'nun performansı biraz dalgalı. Bazı maçlarda güzel skorlar elde etse de özellikle deplasman maçlarında sıkıntıları olduğunu söyleyebiliriz. Onların gol yönünde istatistikleri de düşük görünüyor. Sonuçta bu maçta Empoli'ye avantaj vermekteyim. Tahminlerim arasında gol sayısının da yüksek olacağına inanıyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.